Merhaba, Türkiye'de çalışan bir kadın olarak sahip olduğunuz özel hakları ne kadar iyi biliyorsunuz? Gelin bugün hamilelikten başlayıp işe dönüşünüze kadar kariyerinizin bu önemli dönemlerinde sizi koruyan yasal hakları bir yolculuk gibi adım adım birlikte keşfedelim. Hadi başlayalım. Bakın, bu hakların temeli öyle sıradan bir yönetmelik değil. Doğrudan anayasanın kendisi. Yani en temel yasamız diyor ki kadın çalışanlar özel olarak korunur. Bu daha en başından konulan net bir çerçeve ve tartışmaya açık değil.
Şimdi bu yolculuğumuzun ilk durağına gelelim. Her şeyin başladığı o özel dönem. Yani gebelik sürecinde iş hayatınızda sizi koruyan yasal düzenlemeler neler? Gelin yakından bakalım.
İşte bu, belki de en kritik sorulardan biri. Hem sizin hem de bebeğinizin sağlığını korumaya yönelik en temel güvencelerden biri bu aslında. Cevabı biliyor musunuz?
Kanun bu konuda çok ama çok net. Hamile bir çalışan günde yedi buçuk saatten bir dakika bile fazla çalıştırılamaz. Bu kesin bir üst sınır.
Ama olay sadece çalışma saatleriyle bitmiyor. Dahası da var. Mesela gece vardiyasında çalışmanız kesinlikle yasak. Periyodik doktor kontrolleriniz için de ücretli izin hakkınız var. Hatta doktor raporuyla işinizin size ağır geldiği tespit edilirse maaşınızda hiçbir kesinti olmadan daha hafif bir işe geçmeyi talep edebilirsiniz. Peki ya uygun başka bir pozisyon yoksa? O zaman bile güvence altındasınız ve ücretsiz izinli sayılma hakkınız doğuyor.
Şimdi de hepimizin bildiği o önemli hakka, doğum iznine gelelim. Peki bu sistem tam olarak nasıl işliyor? Esneklik payı var mı? Standart ücretli doğum izni, doğumdan önce ve sonra kullanılmak üzere toplam on altı hafta olarak belirlenmiş durumda. Ancak bu on altı hafta öyle taş gibi sabit bir kural değil. Sistem size harika bir esneklik sunuyor. Örneğin, doktorunuz onaylarsa doğuma üç hafta kalana kadar çalışıp kullanmadığınız o doğum öncesi izinlerinizi doğum sonrasına aktarabilirsiniz. Ya da diyelim bebek biraz erken geldi, hiç sorun değil. Kullanmadığınız doğum öncesi izinleriniz yanmıyor, doğrudan doğum sonrası izninize ekleniyor. Destek bununla da bitmiyor. Ücretli izniniz tamamlandıktan sonra çocuğunuzla daha fazla vakit geçirmek isterseniz altı aya kadar ücretsiz izin talep etme hakkınız var. Kanun aile olmanın farklı yollarını da unutmuyor. üç yaşından küçük bir çocuğu evlat edinen ailelere de sekiz hafta izin hakkı tanınıyor.
İzinler bitti, işe geri dönme zamanı. Bu gerçekten de önemli bir geçiş süreci ve kanun bu süreci sizin için kolaylaştırmak adına bazı özel haklar tanıyor. İşte o haklardan biri, çocuğunuz bir yaşına gelene kadar her gün toplam bir buçuk saat süt izni hakkınız var. Ve en önemlisi bu süreç çalışma saatinden sayılıyor, yani maaşınızdan herhangi bir kesinti yapılamıyor.
Bu iznin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Kontrol tamamen sizde. O bir buçuk saati isterseniz tek seferde kullanın, isterseniz gün içinde parçalara bölün. Karar sizin.
Peki işe döndünüz ama belki de tam zamanlı çalışmak istemiyorsunuz. İşte kanun burada size iki önemli seçenek sunuyor. Yarı zamanlı ve kısmi süreli çalışma. Yarı zamanlı çalışma doğumdan sonra belirli bir süre için devletten de ödenek alarak haftalık çalışma sürenizi yarıya indirmenizi sağlıyor. Kısmi süreli çalışma ise daha uzun vadeli bir çözüm. Çocuğunuz ilkokula başlayana kadar işvereninizle anlaşarak çalışma saatlerinizi kalıcı olarak azaltabiliyorsunuz. İkisinin de şartları farklı, bu yüzden kendi durumunuza en uygun olanı seçmek çok önemli.
Yolculuğumuzun son bölümünde ise iş yerindeki fiziksel koşullara ve eşitlik gibi temel prensiplere odaklanacağız.
Kanun, işverenlere kadın çalışan sayısına göre artan sorumluluklar yüklüyor. Eğer bir iş yerinde yüz ila yüz elli arasında kadın çalışan varsa bir emzirme odası kurulması zorunlu. Eğer sayı yüz elliyi aşıyorsa o zaman işverenin bir kreş açma yükümlülüğü doğuyor.
Sizin sağlığınız ve güvenliğiniz her şeyden önce gelir. Bu yüzden kanun, işverenin size güvenli bir çalışma ortamı ve uygun dinlenme alanları sağlamasını şart koşuyor. Ve özellikle şu korumaya dikkat. Yeni anne olan bir çalışanın doğumdan sonraki tam bir yıl boyunca gece vardiyasında çalıştırılması kesinlikle yasak.
Ve tabii ki temel bir prensip, eşitlik. Kanun son derece açık. Bir işveren aynı veya eşit değerde bir iş için sırf cinsiyetinizden dolayı size daha düşük bir maaş ödeyemez. Bu ilke pazarlığa kapalıdır.
Bir diğer hayati güvence de şu. Hamile olmanız asla ve asla geçerli bir işten çıkarılma sebebi olamaz. Bu, kanunun size sağladığı en net korumalardan biridir. Bütün bu anlattıklarımız bizi son ve aslında en önemli soruya getiriyor. Haklarınızı bilmek şüphesiz ki ilk ve en kritik adım. Peki, bu hakların kağıt üzerinde kalmaması için, iş yerinizde bu haklara saygı gösterilmesini sağlamak için neler yapabilirsiniz?